Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber solo vs squad gireceğiz. Neden? Bu sezon hiç takımla oyun oynamadım. Bu yüzden bot maçı atacağını düşünüyorum. Bot maçı atacağı için de dünya kill rekorunu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten bot maçı atacak mı? Like atmayı, kanalda abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Let's go. Ya 190 MS çıkıyor ya. Ya burada bari MS çıkmasın.
Yok.
Evet, adamı gördük. 195 MS ile üstüne doğru gidiyoruz. Evet sayın seyirciler. 117 oldu. Evet, paraşüt kerkiniyor. Artık silahı elinden bırakır mısın? Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Bak kapı falan da açılmıyor. Anladım abi. Evet. Nak ye artık. Nak ye artık. Mermi değiştiremiyorum. Ateş edemiyorum. Eğildiğim zaman kalkmıyor. Evet. Anlıyorum. Anlıyorum. Kapıyı aç artık. Aç artık. Sonunda öldü. Sonunda öldü. Güzel. 400 MS. Bu adam gerçek. Şurada durup bir can basmaya çalışacağım. 3 güne bu canı basarım bu MS'le. Silah eline al, şunu vurayım artık. Bak. Silah eline aldı, kendi kendine bıraktı. Al artık. Sonunda aldı silahı. Sonunda onu naklayabildim. Evet, artık mermiyi değiştir. Sonunda değiştirdi. Ben bunu da baydım. Güzel. Silah eline al. Tamam. Evet. Evet. Yerin dibine girip girip çıkıyorum. Anladım abi. Anladım abi. Normalde hiçbir YouTuber'ın böyle bir sahnesi yoktur. Hiçbir videosunda. Ama benim tüm videolarım bu şekilde. Neden? Çünkü bunun dışında video çekemiyorum. Her videoda bunlar olduğu için bunları kestiğim zaman video 2 dakika falan oluyor. Ve ayrıca neler yaşadığımı görmenizi istiyorum. Evet, 100 MS'de oyun oynuyorum. Keşke sabit yüzde kalsan, onu da şükrederim.
Yok.
Aynı yere gidip gidip geliyorum. Allah Allah. Şuna bak be. İyi izleyin şimdi. Bakın burayı nasıl yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim. İyi izleyin. Bak. Bak bak şu MS'e bak bak. Zıpladım ya bak. Adam öldü ya. Adam gözümün önünde öldü.
Merhaba. Arkadaşlar ben kötü oynamıyorum. Görüyorsunuz MS'i. Yani bu MS ile oynayabilen var mı? Bu MS ile iyi oynuyorum, çok iyiyim diyen ben kimseyi tanımıyorum. Kimse de diyemez. Sanırım öldüm. Ölmemişim. Burada bir tane sis var. Ben bunu aldım. Güzel. İki tane bot var orada ama sıkıntılı. Sıkıntılı. Bot mu gerçek mi o bile belli değil. 100 MS kafa atıyor. 100 MS sabit stabil. Evet. Evet, rush atıyorum. Botlara rush atıyorum. Bot mu gerçek mi o da belli değil. Öl artık. Adam yerde yatıyor şaka gibi. Duvar attım. Diğeri kesin pusuyor ve beni vuracak. Telefonu kırmayayım da ne yapayım? Telefonumu kırayım, internetimi kırayım. Ne yapayım? Bak bana bir şey söyleyin ya. Deyin ki şunu kır. Kıracağım ya. Ya gerçekten kıracağım. Yani meditasyona ihtiyacım var. Mesela size soruyorum. Ben bunu video olarak nasıl yükleyeyim? Son çektiğim 3 videoda hepsinde internetim 200, 300, 400 MS. Ben bunu video olarak nasıl atayım? Ben bunu video olarak atsam kimse izlemez. Yani boş yere video atmış olurum. Böyle videoyu ömür boyu atın düzenli bir şekilde yine YouTuber olamazsınız. Yani ben bu imkanlar altında, bu şartlar altında güzel şeyler başarmaya çalışıyorum. Sıralamaya kasıyorum, iyi oynamaya çalışıyorum. Gayet de iyi oynadığımı düşünüyorum. Senin gibi internetin ben ta uzaydan çekiyor mübarek. Uzaydan uzaydan. Gerçi uzaydan çekse bundan iyi olur ya. Yani yerin dibine giriyorum, araba kendini kerkiyor. Uçak kendini kerkiyor. Yani öyle var ya, sinirden var ya, sinirden şimdi var ya. Gerçekten bir empati yapın arkadaşlar ya. Merak ediyorum, yerimde olsaydınız ne yapardınız? Bana onu söyleyin, ben de onu yapayım. Merak ediyorum gerçekten bu kadar kötü internete sahip olup e-sporda bile bir yerlere gelmeye çalıştım. Aha bu internetle. Bu internetle kim e-sporcu olabilir? Bu internetle kim yayıncı olabilir? Yani ben zaten bu internetle yayıncı olabiliyorsam vallahi helal olsun bana.